Selamlar millet. Solo Queue'da bazı oyun türleri vardır. Kazanmak üzere olduğun maçların bile zor hale gelip kazanamadın. Bu konuya örnek bir video olacak bu. Çünkü oyunun belirli bir noktasına çok iyi giderken belirli bir süre sonrasında takımımız bayağı bir kural dışı oynamaya başlayarak oyunu zora sokuyor. Bu tarz durumlarda neler yapmanız gerektiğini göreceksiniz bu videoda. Oyun direkt misplay ile başlıyor. Bot lane'im yukarıdan değil de benim olduğum yönden doğru yürüseydi Fog'u daha iyi kullanamayacağımız için buradan skor çıkarabilirdik. İkinci olarak E yeteneğimizi açaraktan. Ama sorun değil. Bu maçta genelde bota petliyorum evet ama bu maçta yukarıya doğru petliyorum. Çünkü Gwen Jax eşleşmesinde Jax'ı öne geçirmek istiyorum. Ve Jarvan'ın bota doğru petleyeceğini bildiğim için 3'e 3'te karşı bot lane'in daha avantajlı olduğunu düşündüğüm için bot lane'e petlemeyi tercih etmedim. Şimdi Diana full clear şampiyonu değil mi? Bu ne demek? 3.30'da clear'ını tamamlayacak, sonrasında scuttle alacak. Ondan sonra ufak bir boş zamanı olacak. Abi 3.30 civarına geçtiğin zaman karşı ormancı nereye doğru petliyorsa o an o koridor oyuncusu bir uyarı haline geçmesi lazım. Mesela bu Gwen benim pathing'imi, benim ne yaptığımla alakalı hiçbir fikri yok.
Deli baba bak deli.
3.30'da uyarı formuna geçmedi ve burada dalgınlığına gelerekten açıldı ve burada skor verdi. Çok basit. Full clear şampiyonlarına karşı 3.30, 3.40 gibi dikkatli ol, o gank'i yeme. Ama bu konu şöyle bir noktaya da geliyor. Karşı ormancı da karşı ormancı hakkında bilgi vermesi gerekiyor. Mesela Jarvan benim pathing'imi takip edip direkt 3.30'da yukarı doğru ping atması gerekiyordu. Ama aynı şeyi benim de yapmam gerekiyordu. Bak az önce Jarvan 3.40 gibi bota gank attı ve skor çıkardı. Ben de uyarı vermedim. Neden? Çünkü koridor pushlamakla meşguldüm.
Bana ne?
Yukarıya doğru gank planlamakla meşguldüm. Başka bir şeyle meşgul olduğum için o pingi atmayı unuttum. Ama bu bir bahane değil. Aynı anda bunu da yapman gerekiyor ki bot lane'in ölmesin. Bu savaşı forcelama nedenimiz bizim resetimiz var. Karşıdaki ormancının yok. Bundan dolayı 1150 gold'luk avantajımı kullanmak için buradaki savaşı forceladık. Yüksek bir golda sahip olduğum için buradaki iki kampı temizleyip yukarıya doğru hiç yönelmeden direkt base atıyorum. Çünkü tempomu elimde tutmak istiyorum gold avantajımı kullanarak.
Böyle yerlere face check atmadan önce Q ile bir kontrol edebilirsiniz. Çünkü çalıdaki kişileri açığa çıkardığı için. Ve Jarvan'ı botta gördükten sonra Jarvan'ın bota doğru path'lediğini biliyoruz oyun başından. Dolayısıyla red buff'ı çıktı. Jarvan aşağıda. Dolayısıyla sen direkt adamın ormanına çökmek zorundasın.
Kaç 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 ananı avradını kaç kaç.
Başka bir bireysel hata. Burada Jhin'in push'una yardım etmemiz gerekiyor. Çünkü adamın %15 canı var. Jhin roketine gidebilir veya sürpriz bir şekilde Jarvan tekrardan botu hareket etmiş olup da Jhin'i killleyebilecek olabilir. Hani bu noktada adamın çok düşük bir can değeri olduğu için hani tek başına tamam XP'si almak istiyorsun ama yine de çok fazla riskli olduğundan dolayı adamın push'una yardım etmen gerekiyor. O adamın da bir an önce base'e dönmesi gerekiyor. Bak burası çok önemli bir nokta. Irelia'nın bulunduğu yer nedeniyle ben güvenli bir şekilde bu noktadan Scuttle'a doğru hareket edebiliyorum. Ama Jarvan'ın yerini bilmediğimiz için Senna aşağıdan gelemez. Ben yukarıdan gidiyorum çünkü herhangi bir Jarvan'la karşılaşma durumunda Irelia bana yakın ama Senna'ya yakın olan bir AD carry yok. Ve Senna'yı aşağıdaki gördüğünüz gibi hani karşı bot lane sıkıştırabilir. Ve Jarvan'ın da çıkma olasılığına karşı bu adamın kaçış rotası yok. Sıçra ile bile dahi burada kurtulamaz. Hani bu tarz durumlarda AD carry olmadığı için support'un güvenli noktalardan oraları hareket etmesi gerekiyor. Yoksa böyle bir sonuç doğuyor ve bu şekilde de ejderi kaybediyorsun. Ama beni artık biliyorsunuz, böyle ejdere karşı rift takasları bizim için çok daha iyi oluyor Tempo Jungle oynuyorken. Bak minimap takibi çok önemli. Rift'i aldık, ardından direkt base basmıyoruz ve direkt kendi ormanımıza da gitmiyoruz. Bizim şu anda yapmamız gereken şey Jarvan botla oyalanıyorken karşı ormana girip karşı ormanı çalmak. Ardından zaten kendi ormanına bir şekilde dönebilirsin. Önemli olan şey Jarvan'ın bulunduğu yer nedeniyle onu cezalandırmak. Ama burada da Jarvan'ın bayağı büyük bir hatası var. Çünkü zaten bot lane'imin hani bir söz hakkı yok. Bot lane çok geri düşmüş durumda. Bu esnada karşı ormancı yukarıda rift aldı. Sen neden daha kendini bot lane'de gösteriyorsun ki? Senin midin ölmüş. Senin anında mid'e yakın olman gerekiyor ki karşı ormancı mid üzerinden bir şeyler denerse oraya yakın ol ve durdurmak için. Sen şu anda mid'i kaybettin. Tam karşı bot lane'i kestin diyelim. Jhin öldü. Bu ne işine yarayacak? Zaten geriydi adam.
Buradaki kararım tartışmaya açık. Mid'de Irelia'mızın shutdown'u var. Shutdown'u kaybetmemesi için Irelia'yı coverlamak istiyorum. Ama Irelia'ya kolay kolay hani tehdit oluşturacak pek bir şampiyon yok. Özellikle tek başına Jarvan hiçbir şey yapamaz. Bu da yerine yukarıdaki kuleyi tutup yukarıdaki minyon dalgasını alabilirdim.
Kardeşim rahat dur be, ananı avradını
Burada Irelia'yı coverladığım için hiçbir şey kazanamadım. Üstüne yukarıdaki kuleyi kaybetmiş oldum. Buradaki kararı beğenmedim ama buradaki karara yol açan şey hani bir haritayı yeteri kadar iyi bir şekilde takip edememek. Jarvan'la birlikte yukarıya doğru Karma geliyor zannettim. Sadece Karma geliyormuş, yalnızmış. Bu durumda kule zaten düşük cana sahip olduğu için kuleyi açıp bu oyunu daha hızlı bir şekilde bitirmemize yol açabilirdi. Bu tarz anlarda hani kuleleri açaraktan ilerlemek çok önemlidir. Yoksa oyun kilitlenip kalıyor. Mesela oyun artık şeye döndü. İlerliyorlar minyon gibi en ileriye kadar. Onun sonrasında ölüyorlar. Ondan sonra adam öldüğü için biz bir hareket yapamıyoruz. Bir hamle yapamıyoruz. İşte şu saatten sonra split yapmaya biz de başlıyoruz. Neden? Çünkü istediğimiz güce gelebildik. Şu anda bayağı güçlü bir durumdayız. Bunca zamandır bunu bekliyorduk split atabilmek için. Kronometremizi vesaire aldıktan sonra shutdown verme konusunda bir tık garantiye aldık kendimizi. Ve bizi de kolay kolay kesebilecek kimse yok karşıda. Hani 3 kişi gelseler 3 kişiye dahi tek başıma savaşabilme ihtimali dahi var.
Hay anasını satayım ya.
Burası da bizim ders alacağımız bir nokta. Çok basit. Tarayıcın yokken ve E yeteneğin cooldown'dayken Diana gibi bir şampiyon oynarken oraya gidip kafa atamazsın. Jarvan için sıçratmak tabii ki de gereksiz ama Baron çıktıktan sonra o artık gereksiz olmuyor. Çünkü Baron'u garantiye alıyorsun. Sayı olarak eksikken sağlam bir şekilde siege atamazsın. Hani normalde siege'i nasıl atarsın? 1-3-1 Baron buff'ı ile birlikte. Ama şu anda Irelia base'de, hani bu yüzden bana en yakın olan minyon dalgası yukarısı ve tabii ki de üst tarafta ikinci kule kalmışken yukarıdan split atmaya başlıyoruz. Hani bu noktada Irelia base'deyken hani koridorları coverlamak çok da doğru bir şey değil. Koridorları coverlamak çok da önemli bir şey değil diyorum. Çünkü bot lane'in oyunda bir önemi yok. Sana oyunu kazandıracak kişiler şu anda bot lane değil. Adamlar çok fazla geride ve çok fazla hata yapıyor. Ben bu kadar fazla güçlüyken kendi bireysel oyunuma odaklanmam gerekiyor. Kuleyi hızlı açabiliyor musun? Açabiliyorsun. 1'e 3 atabiliyor musun? Atabiliyorsun. Takım arkadaşların sürekli hata yapıp ölüp duruyor mu? Evet. Onun sonrasında işte sadece bu gameplay'e çıkıyor yol.
Şu anda oyunda ciddi bir makro sıkıntısı var. Neden? Mid ve üst taraftaki inhibitörler açık. Bir kişinin yukarıdaki minyon dalgasına giderekten hızlı ittirmesini sağlaması gerekiyor. Bu kişi Irelia ya da Jax olması lazım. Üst koridor benim için fazla uzak ve takımdaki en güçlü olan kişi benken takım arkadaşlarımı da yalnız bırakamam karşı takımda engage yetenekli olan kişiler varken. Ha 4 kişi toplanalım, 5 kişi toplanalım, öyle engage koyayım ben sıçrayla birlikte falan diye düşünecek olursanız böyle oyunlarda engage atarsanız karşı takım sıçralarla tepki verir. Onun sonrasında içeride kaldığınız için hızlı bir şekilde bayılırsınız. Hani engage atmak bu tarz maçlarda o kadar da kolay değildir. Hani odaklanmanız gereken şey engage atmak değil. Karşı takımı hani minyon dalgalarıyla birlikte eksiltip ona göre hareket etmektir. Zaten yeteri kadar hızlısınız. Yeteri kadar hasarınız ve potansiyeliniz de var. Bunları kullanın. Riske atmayın hani bir engage'le. Irelia'nın ölümüyle birlikte bu kuleyi alabilme şansımız kalmadı ama hala burada sağ sol yaparak da hani zamanımızı boşa harcıyor gibi gözükebiliriz ama biz burada sağ sol yaparken bir yandan karşı takımı da buraya hapsetmiş hani bulunuyoruz. Ve bu sayede de Baron'un çıkmasına kaç saniye var? 20 saniye. Bunun için de avantaj elde ediyoruz.
İzlerken umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Önceki videolara bakmayı unutmayın. Onlarda da büyük yararlı içerikler var. Büyük yararlı bilgiler var. Bay bay.